Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
23 Nisan
24.
Pardon, 24 Nisan. 24 Nisan 2022 Eyüp Sultan Hazretleri için hazırlanan iftar menüsü. Bu hafız çocuklar, o hariç yani, o daha yeni geldi. Hafızlar bunları böyle hazırladılar, Allah razı olsun. Şimdi de büyük hafızlar Eyüp Sultan Hazretleri'ne doğru sefere çıkıyorlar. Yiyene şifa olsun, yemeyenin de aklı bu sofrada kalsın. Bunların hepsi abdestli, Bismillah, besmeleli hazırlanan iftar sofraları. Bu reçelimiz mesela özel bir yerden geliyor, söylenmez. Bu parfümümüz dayıdan geliyor. Bu pazarda. <laughs> Evet. Herkesi bekleriz iftara inşallah. Evet, bir Eyüp Sultan Hazretleri gene bir iftar. Şu taraf hanımlar tarafını gösteriyor. Aleykümselam. Ya ya. Bu taraf hanımların kısmı. Vallahi bu sofra sultan sofrası. Aleykümselam, hoş geldin. Bu taraf erkekler kısmı. Yusuf, termosta bir şey olmuş abi. Bu taraf erkekler kısmı. Çok merak ediyorum, cennette kadınlar mı çok olacak? Burada da hep kadınlar var.
Eyvah, bizim çaycının termosları bozulmuş. Kıyamet kopacak. Afiyet olsun. Kadir abi şifa olsun inşallah. Bir dua yap abi. Amin.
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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Allahümme leke sümtü ve bike amentu ve aleyke tevekkeltü ve ala rizke eftertu ve li savmi gadim neveytü fe'fir lima gaddemtu ve ma akhartu.
Amin. Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Fatiha. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Bugünkü sofra duasında Almanya'dan gelen Kadir abi, adamcağız baksın Almanya'dan geldi çay dağıtıyor. <laughs> Bu bizim çaycımız biraz sinirli, termosları bozuldu.
Ya alıyorlar, bu bilen de kullanıyor, bilmeyen de abi.
Ah be, bu sofrada ben de oldum diyenlerin var ya, gelmeyenlerin hele aklı yok. Şeker istiyor kadınlar. Hoca karnı yarım açmış, hemen kamet getirdi, mecbur namaz başlıyor. Fikret abi şeker nerede? Arkadaşlar namazı kılıp sonra devam edersiniz geri. Şimdi namazı cemaate gelin herkes. Cemaattan sonra yeniden devam ederiz. Salat. Su getirsin bir tane.
Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah. Meded ya Meşayih Resul, Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakan Meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, yani sizi ahireti hatırlatacak olan şeyler iyidir. Yani hadisin manası budur. Allah'a şükür dün Hazreti Peygamber Efendimizin mihmandarı misafir eden zat Hazreti Ebu Eyyub el-Ansari Hazretleri Halid bin Zeyd'in Makamına, türbesine Allah ikram etti. Orada hem onun, biz de misafiri olduk orada. Onun iftarını orada yaptık. Bize ikram etti. Hem manevi hem zahiri olarak toyladı bizi. Allah makamı âli olsun. Mübarek zatlardır bunlar. Bunlar ahireti hatırlatır. Onlar güzel insanlar. Bu nerede olurlarsa onların olduğu yer onlara sultan derler. Eyüp Sultan, Hala Sultan, neresi olsa bizim ecdadımız onlara bu ikram, edep olarak onları daima hürmet etmişler. Hürmet etmişler. Hem onların makamlarını, onların adına hayır hasanat yapılmış. Bunda Allah'a şükür Osmanlı'dır, ondan önce hepsi bu yolda gitmişler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda olanları ikram etmişler. Onlara camiler, türbeler, imarethaneler yapıp onların hayrat hasanatları daim olmuş. Ondan sonra çıkanlar bunu şirk, bidat diye şey yapmışlar. O şeytanın kıskançlığı, hasedinden dolayıdır. Yoksa bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabını, meşayihleri, evliyaları, ehl-i beyti ikram etmek Allah'a yakın olmak yaklaştırır. Onların hürmetine, onların ruhaniyeti hazır olur. Onun için bu eskiden daha fazla bu 3 aylar oldu mu bütün türbeleri ziyaret edilir. Ama onun şimdi bu insanların kafalarını karıştırıp olmaz deyince bir de artık tembellik oldu. Fazla eskisi gibi gezilmiyor. Halbuki Allah rızası için bir camiden bir mescide gidip orada ziyaret ediyorlar.
Yasinler okuyor, Kur'an okuyor, bildikleri şeyleri okuyup namazlarını kılıp evlerine dönüyorlar. Hem bu 3 ayları hatırlamış oluyorlar, hem bu kadar fazilete, yani Kur'an okumak her harfine bir sevap var, 10 sevap var. Bir sevap değil de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evde oturacaksa öyle onu yapamaz. Muhakkak böyle bir cemaatine gidip Allah rızası için olan cemaatine gitmek, o da güzel oluyor. Onun için bir şeytanın hoşuna gitmemek bu insanları unutturuyor, adetlerini unutturuyorlar. Allah bu kullar, bunlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabı, sahabeler, Peygamber Efendimiz onlara övmüş, onlara tabi olun demiş. Yani onlar yıldızlar gibidir, yol gösterir. Hangisine tabi olursan hidayete bulursunuz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onlara tabi olanların tabi olarak bize buraya kadar gelen hidayettirler. Onun için bu ikramdan faydalanmak lazım olsun. Allah'a şükür sahabeler, evliyalar her tarafta var. Onlar Allah rızası için ziyaret etmekte bir mahsur yok. Bilakis onların faydaları var Allah'a sevdikleri kul oldukları için. Onların ölü değil diyor. Yaşıyorlar onlar diyor. Hep şehitlerdir. O şehit olunca Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da da zikrediyor. Sanmayın ki bunlar ölüdür, bunlar yaşıyor. Yaşayan insan bize de o hayattan verir. Allah'ın verdiği o hakkıl hayat, hayatı ebedi diye. Allah makamlara âli olsun. Bereketlerimize üzerimize olsun. Onların imanlarından da bize versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.